Merhabalar sevgili 8. sınıf öğrencilerim. Yine bir yazılı sezonunda Türkçeci geldi tabii ki yanınızda sevgili arkadaşlar. Yazılı sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz sevgili arkadaşlar. Bu arada birinci senaryoya göre yazılımız. İlk sorumuz bir metin sorusu. Alperen Şengün'ün basketbol kariyerine bakıldığında başarısının üstünkörü bir çalışmanın ürünü olmadığı, aksine kılı kırk yarmak deyimine yakışır bir disiplinle şekillendiği açıkça görülür. Sahadaki hiçbir hareketi baştan savma değildir. Her pası, her pozisyonu bilinçle ve sorumlulukla oynar. Bu yönüyle onu alelade sporculardan ayıran en önemli özellik yeteneğini sürekli emekle beslemesidir. Genç yaşına rağmen NBA'de sergilediği performans ülkemiz adına iftihar etmek için güçlü bir gerekçe oluştururken onun çalışma ahlakına gıpta etmek de kaçınılmaz hale gelir. Alperen Şengün'ün bu başarı yolculuğunda ne kadar alın teri döktüğünü anlayıp Türk sporu adına hepimize kıvanç duymak gerektiğini bir kez daha göstermektedir. Sevgili arkadaşlar, metni okurken bazı sözcükleri kırmızı kalemle çizdim. Özellikle LGS'de çıkmış ve yine çıkabilecek söz gruplarının üzerinde durdum bu soruda. Hani sadece bir tane kelime sorgulamak ya da onun anlamını buldurmak yerine söz gruplarıyla uğraştım sizler için. Bakın, kılı kırk yarmak nedir arkadaşlar? Bir şeyi titiz ve ayrıntılı bir biçimde incelemektir. Bunun yerine başka deyim kullanabilir miyiz? Kılı kırk yarmak, ince eleyip sık dokumak diyebilirdik mesela. Değil mi arkadaşlar? Peki, kıvanç duymak. Gençler, hepiniz de kıvanç duyuyoruz dersem övünç, övünmek, sevinmek, mutlu olmak, yani gıpta etmek, iftihar etmek. Bakın bunlar hep birbiriyle eş anlamlı. Kıvanç duymak, iftihar etmek, gıpta etmek ki kıvanç duymak da LGS'de çıkmıştı arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Yine karşımıza çıkabilir. Çünkü LGS'yi hazırlayanlar bunları çok seviyorlar. Alın teri dökmek nedir sevgili arkadaşlar? Çok emek vermek.
Yani zahmetli bir iş için çok emek vermek diyebiliriz. Peki geldik baştan savma. Baştan savma sözcüğü de bir işi üstün körü yapmak. İşte efendime söyleyeyim alelade, sıradan, gelişi güzel. Bunların hepsini yazabiliriz buraya gençler. Bakın hocam neden peki eş anlamlarını bu kadar kullandınız? Arkadaşlar bir kez, iki kez, üç kez tekrarlar etkili olur. Bilgi tekrar edilirse kalıcı hale gelir. Ben kelimelerin de böyle olduğunu düşünüyorum. Bunlar en azından hafızanızda yer edinecek ve belki de her sınavda karşınıza çıktığında bu tarz sorular, sözcükler ben aklınıza geleceğim. İyi ki Türkçeci geldi dinlemişiz diyeceksiniz. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlar, metnin konusu, ana fikri ve metinle ilgili yine minik bir sorumuz var. Türk kahvesi diğer kahve türleriyle karşılaştırıldığında yalnızca bir içecek değil, adeta kültürel bir miras gibidir. Çünkü filtre kahve hızlıca hazırlanıp tüketilirken Türk kahvesi incecik öğütülmüş kahvenin sabırla pişirilmesi sayesinde tören havası taşır. Gerçekten de öyledir değil mi arkadaşlar? Ona böyle bir kıymet verilir. İşte cezvesi ayrı nakışlıdır, fincanları ayrı süslüdür. O fincanlar tabaklara güzelce yerleştirilir, tepsiye konur, gümüş tepsilerde taşınır. Daha bayağı uzar gider bu söyleyeceklerim. Köpüğü denizin üzerindeki beyaz köpükler gibi fincanı süsler ve bu yönüyle kahve sunumunun zerafetini simgeler. Misafir ağırlarken Türk kahvesi ikram edilmesi buna güzel bir örnektir. Böylece hem saygı gösterilir hem de sohbetin samimi bir zeminde başlaması sağlanır. Eğer kahve yavaş ateşte pişirilirse aroması daha yoğun olur. Bu nedenle tadı damakta kalır. İnsanlar Türk kahvesini keyifli bir sohbet ortamı oluşturmak amacıyla tercih eder ve sonuç olarak kahve toplumsal bağları güçlendiren bir unsur haline gelir. Atalarımız boşuna bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var dememişler diye metnimizi bitirmişiz. Sevgili arkadaşlar, metnin konusu nedir? Türk kahvesinin kültürel değeri ve hazırlanışı, toplumdaki yeri. Bunlar metnimizde anlatılanlar değil mi? Verilmek istenen mesaj ne arkadaşlar? Türk kahvesi yalnızca bir içecek değil. Türk kahvesi. Bu arada kahvenin K'sini küçük yazıyorum. Çünkü yanımızda taşıyabiliyoruz. Yalnızca bir içecek değildir. Yalnızca bir içecek değildir. Sabırla hazırlanışı, ikram geleneği ve insanları bir araya getirmesiyle hani kültürel ve toplumsal bağları güçlendiren, aslında buraya kültürel ve toplumsal bağları güçlendiren önemli bir değerdir. Evet, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Metinde geçen düşünceyi geliştirme yolu hangisi? Sevgili arkadaşlar, atalarımız demiş ama kim olduğu belli olmadığı için atasözü ve deyimleri örneklendirme olarak alıyoruz. Bunu da unutmayalım. Yine bir metin sorumuz ve metinde numaralanmış cümlelerle ilgili cümlede anlam konusunu şöyle bir sorgulayalım istedik arkadaşlar. Yine LGS'de karşınıza çıkması olası soru tiplerinden bir tanesi. Bakın, neden, amaç, koşul, karşılaştırma ve benzetme cümleleri bulmanızı istemişiz. Türk kahvesi diğer kahve türleriyle karşılaştırıldığında yalnızca bir içecek değil, adeta kültürel bir miras gibidir. Çünkü filtre kahve hızlıca hazırlanıp tüketilirken Türk kahvesi incecik öğütülmüş kahvenin sabırla pişirilmesi sayesinde tören havası taşır. Az önceki metnin aynısını kullandım çünkü kahveyi de çok severim. Şöyle güzel bir metni kullanalım istedim. Bakın bir numara, çünkü burada ne yapmış? Türk kahvesi ile ilgili bir konuyu anlatırken çünküyle gerekçe yapmış ve Türk kahvesinin hazırlanışı ve sabırla pişirilmesi ve neden tören havası taşıdığını anlatmış. İkinci cümlede arkadaşlar, köpüğü denizin üzerindeki beyaz köpükler gibi fincanı süsler demişiz arkadaşlar. Bu bir benzetme cümlesidir ve bu yönüyle kahve sunumunun zerafetini simgeler. Yine üçüncü cümlemiz arkadaşlar, misafir ağırlarken Türk kahvesi ikram edilmesi buna güzel bir örnektir. Bu da örneklendirme diye bunu da buraya açabiliriz aslında. Örneklendirme cümlesi desek herhalde bu da tam oturmuş olacak. Dördüncü cümle, eğer kahve yavaş ateşte pişirilir ise, bakın bu bir karşılaştırma cümlesi, aroması daha yoğun olur. Bu nedenle tadı damakta kalır. Beşinci cümlemiz de arkadaşlar, insanlar Türk kahvesini keyifli bir sohbet ortamı oluşturmak amacıyla için tercih eder. Bu da beşinci cümlemiz sevgili gençler. Bu kez de metin türleriyle ilgili bir sorumuz var. İki tane metnimiz var ve bunların türünü sormuşuz sevgili arkadaşlar. Yine LGS'de çıkması olasılık dahilinde olan bir konu arkadaşlar. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin insan ruhunun derin yalnızlığını sade ama sarsıcı bir dille anlattığı güçlü bir romandır. Bakın arkadaşlar, yapıt var. Yapıt, bu yapıt ne olabilir? Bir roman olabilir. Bu bir sinema olabilir. Bu bir tablo olabilir. Bunların hepsi birer yapıttır, eserdir.
Eserde Raif Efendi'nin iç dünyası ile dışarıdan silik görünen hayatı arasındaki tezat, zıtlık okuru karaktere daha da yaklaştırır. Maria Puder karakteri ise dönemin kalıplaşmış kadın algısına karşı özgür ve cesur duruşuyla dikkat çeker. Ancak romanın bazı bölümlerinde olay akışının yavaşlaması anlatımın temposunu zaman zaman düşürmektedir. Bakın burada da bir eleştiri var. Buna rağmen eser aşkın, yabancılaşmanın ve bireyin toplum içindeki yalnızlığın etkileyici bir eleştirisini sunar. Zaten eleştiri demiş burada da. Eğer yapıt var ise bu olumlu da olur arkadaşlar. Olumsuz da olabilir, fark etmiyor. Biz buna ne diyoruz? Eleştiri diyoruz. Peki ikinci metnimiz akran zorbalığı. Maalesef çocuklarımıza okullarda özellikle akran zorbalığı sıkça yapılıyor. Lütfen akranlarınıza iyi davranın. Onların da birer birey olduğunu, onların zayıflıklarından faydalanmayalım arkadaşlar. Yaradandan ötürü yaradılanı sevmeliyiz gençler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Akran zorbalığı çoğu zaman okul koridorlarında sessizce büyüyen görünmez bir yaradır. Burada da bir benzetme yapmış. Somutlamış. Soyut bir düşünceyi benzetme yoluyla somutlamış. Bakın arkadaşlar, yine size bir soru kalıbı daha vermiş olalım. İnsan en çok yaşıtlarından gelen sözlerin ve davranışların iz bıraktığını geç fark eder. Küçük bir alay ya da dışlama karşı tarafta derin bir özgüven kaybına dönüşebilir. Bu nedenle zorbalığı yalnızca çocukça bir davranış olarak görmek sorunun ciddiyetini görmezden gelmektir. Ya nasıl olsa çocuktur. Ya işte çocuk. Hayır, kesinlikle bazı konularda çok dikkat etmek gerekiyor. Toplum olarak empati. Empatinin Türkçesi de sevgili arkadaşlar duygudaşlık. Yani kendini karşındaki insanın yerine koy. Yani iğne çuvaldız meselesi. Saygıyı çoğalttığımızda akran zorbalığının yerini güvenli ve sağlıklı ilişkiler alacaktır. Burada da akran zorbalığını kişisel, öznel yargılarla anlatmış. Buna da ben ne diyorum? Deneme diyorum sevgili arkadaşlar. Evet, geldik cümlenin ögeleri ile ilgili sorumuza. Yakında sizler için konular da çekeceğim arkadaşlar. Yoğunluktan bir taraftan yayın evi, bir taraftan işte okulumuz ve dışarıdaki işlerimiz derken bir türlü konu çekimi yapamadım ama 15 tatile inşallah bütün dil bilgisi konularınızı çekip yollayacağım. Sizler de lütfen izleyip güzel yorumlar yapın ve çevrenize kanalımızı yayın. Yaşlı adam antika dükkanının önünde müşterileri içeri davet etti. Yüklemimiz davet etti. Bu birleşik fiil arkadaşlar. Kim davet etti? Davet eden kim? Yaşlı adam. Bu bir özne. Sıfat tamlamasından oluşan bir özne. Kimi davet etti? Antika dükkanının önündeki müşterileri, belirtili nesne.
Nereye? Peki hocam nereye dedik? Nereye? Yer tamlayıcısının sorusu ama bu ek almadığı için içeri sözcüğü, pardon, ne olacak? Zarf tamlayıcısı olacak. Hatırlayarım, içeriye olsaydı yer tamlayıcısı olacaktı. İçeri olduğu için de zarf tamlayıcısı oldu sevgili arkadaşlar. İkinci cümlemiz Mete Gazoz okçuluk sporunun altın madalyalı, gözlüklü ve sempatik çocuğudur. Son kelimemiz isim olunca ne diyorduk? Hadi geriye gidelim diyorduk. Bu çocuk nereye ait bakalım? Çocuğu okçuluk sporuna ait olabilir mi bu çocuk? Evet. Bakın sempatik bunun sıfatı. Ve zaten varsa bu ikisi ayrılmaz. Nasıl çocuk? Sempatik çocuk. Nasıl çocuk? Gözlüklü çocuk. Nasıl çocuk? Altın madalyalı çocuk. Ha, o zaman ben bunun hepsini ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Şuradan itibaren yüklem alıyorum. Genelde son sözcüğe odaklan. Son sözcük isimse, yüklem de isim soyluysa özne yüklemden oluşma olasılığı fazla. Kimmiş bu okçuluk bla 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 bla? Mete Gazoz diyorum, özne yüklem. 2015 senesinde aramızdan ayrılan Oktay Sinanoğlu, bu da yine Bay Bay Türkçe kitabıyla ve Türkçe'ye verdiği kıymetle bilinen önemli bir bilim adamıydı. Dünyanın ilk en genç profesörü ünvanını alan bilim adamıdır. Ünvan sözcüğü arkadaşlar. Eskiden unvan diye yazılıyordu. Artık ünvan. Buna da dikkat edelim. Kim doğmuştur? Hop, öznemiz. Hocam peki burada bir 2015 senesinde var. Bu zaman bildirmiyor mu? Evet bildiriyor güzel kardeşim ama bu Oktay Sinanoğlu'nun sıfatı içerisinde yer aldığı için biz bunu ayıramayız. Peki nerede doğmuştur? İtalya'nın Bari şehrinde. Bu da yer tamlayıcısı sevgili arkadaşlar. Trabzonlu Emre geçen hafta Fenerbahçe SK'ye yüksek bonservis bedeliyle transfer oldu. Transfer oldu yüklem. Kim? Trabzonlu Emre özne. Ne zaman transfer oldu? Geçen hafta zarf tamlayıcısı. Nereye? Fenerbahçe SK'ye yer tamlayıcısı. Nasıl ya da ne ile? Yüksek bonservis bedeliyle. Bu da yine zarf tamlayıcısı. Gençler bir cümlede birden fazla ZT zarf tamlayıcısı, birden fazla YT yer tamlayıcısı olabilir. Ama özne, nesne tek olur, birden fazla olmaz. Bunları da unutmayalım. Bunları da size kısmet olursa ögelerle ilgili çekeceğim videolarda anlatacağım. Evet, son sorumuz cümle türleriyle ilgili sevgili arkadaşlar. Cümle türleriyle ilgili bir tablomuz var. Günler su gibi akıp geçti. Bakın yükleminin yerine göre demiş ama zaten cümle türleriyle ilgili bir soru gelirse yapmanız gereken ilk iş şu. Hemen yüklemi bulun arkadaşlar. Neyi soruyorsa sorsun. Yükleminin yerine göre, türüne göre, anlamına göre, yapısına göre. Hepsinde yükleme bakacağız. Bunu unutmayın.
Günler su gibi akıp geçti. Arkadaşım bunda bir tane yüklem var. Evet, buldum. Peki içinde ne var? Aa, içinde fiilimsi var. Fiilimsi varsa içinde fiilimsi bulunan cümle dedim. Çünkü hemen minik de olsa size şuradan ben bir bahsedeceğim. Bakın şöyle devam edelim. Bakın. Yüklemini buldunuz değil mi? Bu tarz sorular geldiğinde hemen hop şöyle ayırıyorum. Yüklem tekse, yüklem çiftse buna dikkat edeceksiniz. Tekse arkadaşlar tek yüklemli ya da içinde fiilimsi olan. İçinde fiilimsi olan. Eğer yüklem çiftse bu kez virgülle mi bağlanmış, ayrılmış, noktalı virgülle mi? O zaman birden fazla yüklem, birden fazla yüklemli cümle. Eskiden biz buna ne diyorduk? Eskiden derken virgülün görevlerini de öğretmiştik. Sıralı cümle diyorduk arkadaşlar. Eğer birden fazla yüklemli iki yüklem pardon bağlaçlarla bağlanmışsa ama ya da lakin gibi buna da bağlacı olan cümle diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu kadar basit. Peki bakıyorum. Geçti fiil cümlesi. Gerçekleşen bir eylem olduğu için de olumlu cümle. Yüklem sonda olduğu için de kurallı cümle diyoruz. Şimdi bakalım. Atatürk'ün kitaplığında 5000'e yakın kitap varmış. Varmış. Buradaki var isim midir, fiil midir? Var olmak olduğu için isimdir arkadaşlar. O zaman buraya isim yüklem diyorum. Yüklem sonda mı? Evet, sonda. O zaman buna da kurallı diyorum arkadaşlar. Peki varmış olumlu bir cümle. Peki bu cümlede fiilimsi var mı? Yok. Birden fazla yüklem var mı? Yok. O zaman tek yüklemli cümle diyorum arkadaşlar. Geldim, gördüm, yendim. Bakın 3 tane kelimeden oluşan 3 tane cümle var arkadaşlar burada. Jules Caesar'ın Tokat'ta Pontus İmparatorluğu ile yaptığı büyük savaştan sonra söylediği meşhur sözdür. 3 tane yüklem, 3 tane cümle demektir. O zaman bunlar zaten yine kurallı, fiil cümlesi, olumlu ve birden fazla yüklemli cümle. Birden fazla yüklemli cümle diyorum buna da. Peki üçüncü cümlemiz bu gece geç yattım çünkü film izledim. Bakın kaç tane yüklem var? 1, 2 neyle bağlanmış? Bağlaçla. Yine kurallı fiil, olumlu. Bu kez de bağlacı olan cümle diyorum buna da. Son cümlemizde ya bu işleri bitirirsin ya da mesai ücretinden keseceğim. Arkadaşlar yine ya ya ile bağlamış. Bunlar da bağlaçtır. Bakın iki tane yüklem var. Yine kurallı, fiil, olumlu ve bağlacı olan cümle diyorum. Maşallah hepsinde kurallı, fiil, olumlu yapmışım. Niye farklı yapmadıysam onu da anlamadım ama şimdi jeton düştü. Siz siz olun. Yüklem bulmadan sakın ola bu tarz soruları cevaplamayın.
Evet sevgili arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım sınavınızda başarılı olursunuz. Türkçeci Geldi'de kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın. İyi çalışmalar diliyorum.